Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalım, kanalım. Kanalımda neler mi var? Kanalımda yüzen kuğular, botlarla gezen mutlu insanlar, içen tatlı çiftler, bisiklet süren güzel kişilikler var. Çünkü Berlin'deyim ve asıl amacım zaten Berlin'de bir stajyerin hayatı en survival anlamda nasıl vuku bulacaksa tam olarak onu yansıtmak. Turistik yerlerde vuku bulan underground olaylar, ara sokaklarda yaşanan bir takım kirli şeyler vesaire. Türkiye ile bura arasındaki spesifik bir takım şeylerin kıyaslaması gibi şeyleri zevkle yapabilirim. Şu an benim kanalımdasınız, yani en azından söyleyebilirim ki temsili olarak benim kanalımdasınız. Çünkü benim kafamda planladığım kanalda yaklaşık olarak böyle böyle bir beyaz şarap mı? Aynen, de chopstick takılıyorlar. Kanallardan bahsetmişken en sevdiğim kanal Panama kanalı ama Süveyş kanalının kendi çapında büyük bir saygınlığı var doğal olarak. Fakat ben hiçbir zaman Süveyş kanalı kadar popüler olma çabasında değilim. Bana Panama kanalı kadarı yeter çünkü egzotik olma telaşındayım. Belki bin iki yüz elli yıl sonra uzaylılar dünyaya geldiğinde belki merak ederler ki Berlin'de bir stajyerin hayatı nasıldı? Berlin'de bir stajyerin hayatı tam olarak böyleydi. Bilgi verici olabilir diye düşünüyorum. Merhaba, ben Gökşin Doğa Egesoy, Berlin'den bildiriyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Selam canım. Wasted. Sizler için kanalımı hazırladım. Subscriber'larım bile hazır. Ben de hazırım. Sizler de hazırsanız hiçbir anlamı olmayan bir yolculuğa çıkabiliriz. Bu büyük etkinlik şüphesiz ki Berlin'de büyük ses getirecek. Ama bütün haberleri ilk elden Berlintern sayfasından alabilirsiniz. Her zaman size sözümüz şudur ki Berlin'de her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa ilk olarak bizden bulacaksınız. Berlintern Berlin'den bildirdi. Saygılar, sevgiler.